Ortada birden fazla düşman.
Bomba dostum yolda.
Bu nasıl bir boktan map'tir ya?
Kaldıran başlangıcında biri var. Dolduruyorum. Bay bay.
Gençler selam abi.
Dolduruyorum.
Onlar middeydi midde.
Jet gel kanka.
Middeydi onlar.
Silah var.
Ananın
Bir düşman kaldı.
Yok oldu. Beşte beş. Bombalar. Ultim hazır.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Eğlenmeye hazır mıyız?
Duman atıyorum. Kuvvet işareti kurdum. Ah şöyle ya.
Oğlum normal bir şey zaten bu.
Kafadan.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Yolda. Silah var.
Yürü git. Al bakayım.
A'da düşman görüldü.
Bekle.
Hiç hesap çalıntı bu arada.
Çözüyor. Çözüyor kanka.
Bir düşman kaldı.
Çözüyor.
Ne görecekler ki?
Sıradaki gelsin.
Görüş kısıtlanıyor.
Düşman yerde. Çantada keklik. Ultim hazır.
Ortada düşman görüldü.
B B B Spike ulti at. Spike ulti at.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bekle, gitme gitme. Geliyor.
Bir düşman kaldı.
Tam Spike ulti at, ulti at çabuk ulti at.
Gökte ne var?
Yarrak.